Dolduruyorum. Hızlı hızlı.
Reis bomba atabilir.
Hadi hadi. A'da düşman var.
Öyle ölmem amına kodum. Pompalıyla vur, pompalıyla.
İyileşti. A'da düşman var.
Ay canım benim, sana var ya, sana orada ye, yerim yerim.
A'da düşman var.
Zıplayalım.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Düşmanın gözü kör olsun, hala öldüremedi seni.
Sakin, yavaş yavaş.
Hadi hadi hadi. Çekilin yoldan.
Ben aslında yok.
Şuraya dikkat. Dolduruyorum.
Alın size. Taret gitti. Geri bas.
Gidiyorum.
Alarm botu çıktı. Yerinde sarmal bomba
Yük yok.
Görevin daha
Üç var zaten böyle. Sen sayda git.
Hoşuma gitmedi.
Joy.
Bir düşman kaldı.
Alın siz. Hadi hadi hadi. Düşmanlar A'da.
Spike taşıyıcımız öldü.
Spike A'da düştü.
Spike bende. Zıplayalım.
Reyna düştü.
Sahte ışınlanma. Yük yok.
Etti mi üç?
Bir düşman kaldı.
Kimsin, kimlerdensin?
Ben Palu'dan Muhtar Davut.
Ben de Vezdi köyünden İsa. Sana bir can borçluyum ha.
Hainlikle bir adamı vurmak isteyenin karşısına her zaman bir yiğit çıkar.
Elinize sağlık.
Genç. Gidiyorum.
Hızlı hızlı.
T P attı o.
Ben kaçar.
Hiç sanmıyorum.
Av başladı.
Burada.
Silindi. Ultim hazır.
Burası.
Dikkat dikkat.
Sen malsın.
Işınlayıcı kırıldı.
Sen malsın. Sen malsın.
Sen hakikaten salaksın.
Burada kuralları ben koyarım. Avcumun içindesin.
Bir düşman kaldı.
Gidiyorum. Sahte ışınlanma. Silah var. Madem oynamak istiyorsunuz.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
A'da düşman var.
Dur bloklama kanka beni.
Spike B'de düştü.
Dolduruyorum.
Evet, salmayacaksın sen beni.
Yük yok.
Bakma bakma. Heyecan yapma, dökeceksin.
Hadi yoluna. Ultim hazır. B'de düşman var.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Arıyorsan belayı düşeceksin dara.
Ultim hazır.
Eline sağlık.
A'da düşman var.
Atma işte onu.
Yürü. Senin işin.
Spike taşıyıcımız öldü.
Spike A'da düştü.
A'da düşman var. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Buraya bakıyorum.
Aha kafası yarıldı.
Spike A'da düştü.
A'da düşman
Bir düşman kaldı.
Öldü mü lan o?
Bu benim dünyam. Bas git.
Düşmanlar C'de.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Dolduruyorum.
Ben kaçar.
Can var mı Sage?
Dolduruyorum.
Canım yok.
Hadi hadi hadi. Reyna düştü. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
yetmiş dört vurdum. Low H P.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Burada kaldırmasaydın keşke. Bir kişi kaldı zaten.
Senin için.
Dolduruyorum.
Fena Chamber'ın. T- T P attı.
Dolduruyorum.
B'ye gitti yüksek ihtimal.
Elveda. Dolduruyorum.
Ben kaçar. Çok yavaş.
Burada kuralları ben koyarım.
Değişken.
Fena az.
Ayakta kalan son oyuncu.
İşte geliyor özel harekat, işte geliyor özel harekat.
Helal.
Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar.
Tek tabanca.
Var mı başka ustaya karşı gelecek? Spike taşıyıcımız öldü.
Spike B'de düştü.
Spike bende.
İşi bitti. Yem çıktı. Spike taşıyıcımız öldü.
Spike C'de düştü.
Bu iş bende. Spike bende.
Buradayım ve buradayım.
Bak burada. Dolduruyorum. Spike düştü. Spike'ı aldım. Işınlı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Niye kapıyı açtın?
Çekil.
Bir düşman kaldı.
Üç. Spike bende.
Son otuz saniye.
Spike yerleştirildi.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike saldıran başlangıcında düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Gidiyorum. Ultim hazır. Zıplayalım.
Madem oynamak istiyorsunuz. Keyifli oluyor.
Sahte ışınlanma.
Ben kaçar. Av başladı. Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Silah var.
Hadi hadi hadi. Dikkat.
Çöpleri topladığınız için sağ olun.
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum.
Yük yok.
Avucumda.
Gidiyorum. Geçidim kırıldı.
C'de düşman var. Dolduruyorum.
Gidiyorum.
Dolduruyorum.
Sen malsın. Sen malsın.
Gidiyorum. Yem çıktı. Başka yok mu?
E kuruyorum.
Oldu mu yani böyle uhrevi bir ortamda hocam? Beyazlara bürünmüşsün elinde alsan hiç hoş mu hocam dedim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Pikleme pikleme.
Gidiyorum.
Spike yerleştirildi.
Sakin ol.
Sakın kalkma. Geçit kapandı.
Dirseği çok kasma. En gergin halinden bir tık gevşek. Omuzlar rahat. Zihnini boşalt. Hiçbir şey düşünme.
Gösterme gösterme yaklaşsın.
Burada kuralları ben koyarım.
En azından birini götürün. Yoru C'ye gidebilir misin? Killjoy sen de B'ye git.
B'deler.
Oha, adam ışınlanmayı buldu.
Bu iş bende.
C geldiler C.
C C C C.
Geri geldim.
Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı.
Kusura bakma.
Helal.
Dünya dolu.
Eyvallah. C dönelim. C dönelim.
Killjoy gel.
Buraya kadar.
C temiz.
Tamam.
Çekilin yoldan. Hadi hadi hadi.
Arkada trap var be.
Biri gitti.
Hadi hadi hadi.
Killjoy arkaya bakar mısın sen?
Trap görmüyor amına.
Yerinde. Senin için.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Tamam o da burada.
Silah var.
gitme, Sage, gitme.
Göstermeyeceğim ben. Son çağrı olur. Helal. Hadi alalım şunu, ben başka bir şey istemiyorum ya.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Aga bir şey diyeyim mi?
Sage, Killjoy tamam anladım. Siz ikiniz e, birlikte girdiniz de yan yana durmanız gerek yok. Sage B'yi kapat sen, Killjoy'la Neon C'ye git.
Kanka bir dur, ölüyoruz şurada ya.
Kanka bir an çık ayrı durun be.
Oğlum dur la, öksürük krizi gibi ölüyoruz.
Presiniz de amına.
Sage B'ye git. Neon, Killjoy C'ye gidin siz.
Chamber bak sana yemin ediyorum kaç eldir? altı yedi eldir belki sekiz eldir kaybediyorum. Artık şunu kazanmak istiyorum.
Ben de full kazanıyordum sadece.
Altından bronza düştüm.
<laughs>
Yemin ediyorum. Gümüşü göremeden. Benim tek amacım şunu kazanmak.
Ben de full kazanıyordum da. Ben Reyna olduğu için bu maçı kazanmak istiyorum.
Odin çekmişler.
Buldum. Alarm botu düştü.
Gidiyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sahte ışınlanma.
Baba neredesin sen ya? Oyunculuk görüyor musun? Baba Kepenkere'de niye yoksun Kepenkere'de?
Vurdum bir tane.
Geber.
Hep
Ananı s**eyim ya.
B'yi kapatsın Sage. B'yi kapatsın.
B'yi kapattıktan sonra gel. Bunlar A yapacak.
Hadi elinize sağlık.
Eyvallah.
A'da düşman var.
Ayakta kalan son oyuncu. Saldıranlar kazandı.
Alacağımız oyunu verdik abi ya.